Depremi yaşadığım için ve Hatay İskenderun'da olduğum için çok zor bir süreçten geçtik. Sevdiklerimizi kaybettik, ailelerimizi kaybettik, akrabalarımız gitti, evler gitti. Hatay bildiğiniz yok oldu. İlk günlerde hiçbir şekilde yardım ulaşmadı. Sonrasında bize erzak yardımları geldi. Çadırı tam yirmi gün sonra bize teslim ettiler. Ve üstelik de Kızılay'ın e, AFAD'a sattığı ortaya çıktı ve biz buna gerçekten çok sinirlendik. Gerçekten bizim millet ve Türkiye gerçekten hak etmiyor bunları. Ve inanılmaz sinirliyim şu an. Yani nereye gidecek bu insanlar? Ne yapacak? Sözde bir yıl içerisinde Hatay'ı yenileyeceğiz. Bir yıl içerisinde Hatay mı yenilir? Hatay yok oldu. Ne ara bir yılda bu kendine mi gelecek Hatay? Değil, gelmeyecek. Ben kesinlikle inanmıyorum. Asla inanmıyorum. Neymiş efendim, bir de on bin T L'de yardım. on bin T L bizim kayıplarımız geri getirecek mi on bin T L? Getirmeyecek. Yani yapacak hiçbir şey yok. Hiç. Sözün bittiği yerdeyim. Ya, yani diyecek bir şey bulamıyorum artık.